Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Fluent içerisinde birimleri nasıl değiştiririz buna bakacağız. Öncelikle ANSYS 2020 R1 versiyonundan Fluent'i başlatıyoruz. Fluent ekranında General penceresinin altından Units'e bir kez tıklıyoruz. Açılan pencerede çalışacağınız birimleri kontrol edebilirsiniz. Fluent her bir değerin birimini ayrı ayrı müdahale etmenize olanak sağlar. Eğer burada daha farklı bir değer girmek istiyorsanız, yani burada olmayan bir değeri, kendinizin oluşturduğu bir değeri girmek istiyorsanız, seçtikten sonra New'e bir kez tıklayalım. Yeni biriminizin mevcut birimden ne kadar veya kaç kat artıracağını girebilir ve OK diyebilirsiniz. Bundan sonra kullanacağınız birim artık size özel bir birim olacaktır. Umarım bu video sizler için faydalı olmuştur. İyi günler dilerim.